Merhabalar, operatör doktor Nureddin Çelik ben. Üroloji uzmanıyım. Genital siğillerle ilgili bilgilendirme yapmak istiyorum. Genital siğiller yani kondilomlar genital bölgedeki et benleridir. Etkenin H P V virüsü olduğu cinsel yolla bulaşan bir hastalık grubudur. Genital siğillerin en çok bilinen yönü yaygın bulaşıcı olmalarıdır. Temas yoluyla bulaşırlar. Genital siğillerin tedavisinde yaygın olarak kriyoterapi ve koterizasyon kullanılmaktadır. Kliniğimizde kriyoterapi ve koterizasyon yapabilmekteyiz. Koterizasyonda önce lokal anestezi ile lezyonları uyuşturmaktayız. Daha sonrasında koter cihazıyla lezyonu yakıyoruz. Hemen sonrasında özel mikroskopumuzla lezyonun tamamen yakılıp yakılmadığını kontrol ediyoruz. İşlem bu kadar. Genital bölgenizde siğil tespit etmeniz halinde bu durumu önemseyin. Çünkü bulaşıcı bir hastalıktır ve derhal tedavi edilmesi gerekiyor. Sağlıklı günler dilerim.